Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Bugün çok güzel bir gün. 5 Temmuz ve 6 Temmuz günü. Yani bu bir günlük süre zarfınca Sirius yıldızı Güneş'le birleşiyor ve kaderin yazıldığı günler deniliyor aslında. Yani mitolojik olarak geçmişten beri böyle bir inanış var. Dilek kapılarımızın açık olduğu bir gün. Bu gece ve yarın gece inşallah hani siz de aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa onu dileyin. İlla böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bir ritüel yapmanıza gerek yok. Odaklanmanız ya da içinizden dilemeniz de yeterli olacak. Umarım güzel şeylere, hayatınızdaki güzelliklere, pozitifliklere imkan tanır diyeyim bugün enerjisi. Çok güzel bir gün. Hepimiz için inşallah dilek kapılarımız açık olur. Şimdi bugünün konusu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size yaptıklarından ya da yaşattıklarından dolayı bir pişmanlık duyuyor mu? Yani bunu bir anlamaya başlamış mı diyebiliriz aslında. Birkaç gündür yine bir video çekemedim. Çok yoğun olduğum için arkadaşlar. Şimdi bugün başlayalım. Zamansız zamanlı çekeceğim bu videoyu. Ne zaman bu videoyu dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi herkesin tabii ilişkisi farklı, senaryosu farklı. Ama aranızda bir soğukluk, bir ayrılık, bir küslük varsa ve size biraz haksızlık yaptığını düşünüyorsanız eğer bu video tam o zaman size göre olacak. Şimdi ben dilek kartıyla ilk bir ana mesaj kartı çekeceğim ve yine son bir kartta yine kapanış olarak çekeceğim. İlkten bir kartı da çekelim bakalım. Ana mesaj kartı bize ne söyleyecek dilek kartlarından. Masa çok sallanıyor. O yüzden elimle böyle birazcık yapacağım bugün. Çok sallanıyor, hareket ediyor. Hadi bakalım. İlk mesaj bu senaryo için. Evet, resmi bir konu yani ya da bir kapı, böyle bir konu var aranızda. Yani ya bu işin resmiyete dökülmesi ya ilişkinin bakın bir ciddiyete bağlanması, illaki devlet kapısı ile ilgili değildir ama bir kapı, bir aydınlık. Ama bakın eğer konu neyse arkadaşlar aranızda artık bu konu ya bir evrak ya bir sözleşme ya bir haber bekliyorsanız karşı tarafın enerjisinden ya da bu ilişkinin bir adım öteye bir level atlamasını istiyorsanız evet arkadaşlar burada artık yeni bir kapı açılıyor ilişkiniz için, sizin için diyebilirim ve sonrasında aslında yine bir dilekle beraber devam edeceğiz. Bu ana mesaj kartı, yani beklediğiniz bakın bir kapı ya da bir konu neyse o size açılıyor. Bu senaryo için çok güzel başladık bakalım. Bugün Osho kartlarını kullanmak istiyorum. Masaya da dokunurken korkuyorum ya. Çok hareket ediyor, titriyor tripod. Şimdi başlayalım. Osho kartları. Büşra beni dinliyorsan, izliyorsan bu kartları senin için karıştırayım. Benim bir sürekli danışanım var. Bu kartları çok sever. Ara ara ona özel danışmanlıklarını da çeker, söylerim işte anlamlarını. Hadi bakalım. Bugün kolektif adına ben de sizin adınıza niyetleniyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size yaşattıklarından dolayı bir pişmanlık duyup size bir geri dönüşü olacak mı diyebiliriz aslında tam anlamıyla. Şimdi seçelim kartları beraberce. Hadi bakalım. <clears throat> Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiyle ilgili. Siz de odaklanın. Ben sizin adınıza odaklanıyorum. Enerjiler bakalım ne yönde değişiyor. Şunu şöyle birazcık itelim. Ay, bunu bir çekmek istedim. Ha, şu onu mu alayım, bunu mu alayım, ben de niyetleniyorum. Şunu şöyle biraz itelim. Bütün kartları görmenizi istiyorum aslında. Beraberce açalım. Karşımızdaki, aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişi eğer size bir haksızlık yaptıysa, biraz canınızı yaktıysa bu dönemde bakalım size bu yaşattıklarından ya da yaptıklarından dolayı bir pişmanlığı olacak mı diye soruyoruz kartlara ve bir geri dönüş olacak mı buradan diye biz de, ay ben de sizin adınıza sorayım. Ay, kartlar yavaş yavaş şöyle bir karışmış. Bu bir genel açılım. Buradan duyacağınız bir kelime ya da bir cümle alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Özel açılım olmadığı için tabii ki her söyleyeceğim şey size uymayabilir. Sizin ilişkinize uymayabilir. Şöyle düzeltelim de bakalım. Osho bugün bize neler söylesin. Bayağıdır herhalde Osho'yu da kullanmıyordum. Bugün bu enerjide olsun. <clears throat> Sen ters olma. Tamamdır. Hadi bakalım. Başlıyoruz o zaman. Hadi bismillah. Size niyetlenin. Kendinize niyet alın. Ay. Dişil tarafı güçleniyorsunuz. Güçleniyorsunuz aslında. Karşı taraf bir özleme enerjisine geçmiş sizi diyebilirim. Yani bir o taraftan eğer böyle bir siz de yani onu sürekli düşünüyorsanız, ya gece yastığa kafanızı koyduğunuzda ya da uykuya dalmaya çalıştığınızda hani kafanızı o tarafa doğru yoruyorsanız arkadaşlar, karşı tarafla aslında böyle bir tutku enerjisi devam ediyor. Sizi de çok özlemiş. Bakın aranızda zaten ne olursa olsun çok zıt karakterler bile olsanız çok büyük bir çekim var. Yani fiziksel olarak birbirinize bir çekiliyorsunuz. Bu dönem dişil enerji biraz aslında kendini merkeze almaya çalıştığı bir dönem geçiriyor olabilir. Yani aldığı kararların arkasında durmaya ya da birazcık kendini merkeze alıp kendi değerini bilmeye doğru gidiyor diyeyim. Ama karşı taraf bakın bir özlem içerisinde başlamış özlemeler. Yani demek ki güzel bir enerji, enerjiler değişiyor arkadaşlar. Zaten bu ara özel bakımlarda da yani çok mesela uzun süredir beklediğimiz Ya da işte böyle bir karşı taraftan hamle beklediğimiz işte özel açılımlarım ben sürekli aynı, hani sürekli danışanlarım, nasıl diyeyim, hani bir kere danışıyorsunuz ama birkaç kez daha görüşüyoruz ya da sürekli danışmanlık alan arkadaşlarımda da var. Enerjiler bu yine değişmeye başladı. Aslında olumlu yönde değişmeye başladı. Biraz zaman içerikli ama zamana bağlı enerjilerin karşı taraftan hani böyle farklı adımlar gelmeye başladı. Umarım tüm bekleyen insan, yani tüm bekleyenlerimiz için de o adımlar size doğru gelsin. Evet, yani nasıl diyeyim? Ay çok güzel ya. Devam ediyor. Bakın burada bir tutku enerjisi, bir fiziksel bir çekim var dedim karşı karşıya geldiğiniz. Yani ne olursa olsun evet kafa o karşı tarafta da bakın bir ikilem var hayatında. Yani bir dönüm noktasına gelmiş, ya sizi seçecek ya yani tamamen size arkasını dönecek. Kendini bu hani kafaya vermiş. Ya tamamen ben artık bitireceğim ya da tamamen artık buraya adapte olmam gerekiyor ve aslında benim üzerime düşeni yapmam gerekiyor dediği bir dönem başlıyor onun için arkadaşlar. Çünkü aranızda bakın aşıklar kartı zaten bu bir ruh eşi bağlantısı. Her açılımda çıkmaz. Özel açılımlarımda hele yani çıkıyorsa bu çok nettir. Ve aşıklar kartı der ki evet büyük bir çekim var. Böyle bir Adem'le Havva gibi, yani çok aslında farkındalık yaratan bir ilişki. İki taraf için de ama biraz zorlayıcı olabilir bu. Ama bir tarafı da diyor ki kafa yapısı olarak karşı tarafın olsun mu olmasın mı, tamam mı, devam mı? Aynı enerjide beni dinleyen tarafta olabilir. Sürekli böyle bir hani bitireyim mi bitirmeyeyim mi, döneyim mi arkamı dönmeyeyim mi? Bir sanki kavşakta bakın. Yani 4 tane bakın burada bir yani kesişen iki yol var. İşte 4 artık böyle bir kavşak ve seçimler ve bu seçimi yapma aşamasına gelmiş. Evet hayatta farklı yollar olabilir, farklı seçimler yapmak istiyor olabilir karşı taraf ama sezgilerine güvenerek, yani aslında kalbinin sesini dinleyerek arkadaşlar bir taraf seçme gerekliliğine gelmiş diyebilirim. Ama bu dönemde sizin canınızı yaktıysa arkadaşlar ruhen sizi çok özlemiş ve hani bu içinde yaşadığı konuyu belki hiç daha önce kimseyle yaşamadı. O yüzden de böyle bir farkındalık yakalamaya başlamış olabilir. Zaten ruh eşi bağlantıları her seferinde söylüyoruz tabii ben ve bütün hani tarot bakan arkadaşlarım da çok zor bir bağlantı. Çok güçlü ama aynı zamanda da hani bize hem dünyada çok farklı şeyler katıyor, farkındalığımızı arttırıyor. Hem dişil enerjiye hem eril enerjiye. Genelde dişil enerji çok daha uyanmakta, daha kolay uyanabiliyor. Yani nasıl diyeyim, daha farkındalıkları çok çabuk artıyor ama eril enerjinin uyanması maalesef dişil enerjiden daha geç oluyor. O yüzden adımlar da geç oluyor. Karşı taraf arkadaşlar bir kavşağa gelmiş, bir dönüm noktasına, bir yol seçme, seçim yapma arifesine gelmiş. Çünkü onun içindeki aslında size karşı belki gizlemeye çalıştığı ya da tutmaya çalıştığı enerji, tutku, işte bu fiziksel enerji olabilir, fiziksel çekim, yani bu aynı zamanda da cinsellik de olabilir arkadaşlar. Ne kadar bakın birbirine zıt karakterler olsanız da birbirinizi çok çeken bir enerjiniz var ve birlik beraberlik için. Bakın bir yüzleşme geçirmeniz gerekiyor.
Çünkü zaten birsiniz. Yani bu dünyada aslında bakın bir olmak için, bir olmak, bir araya gelmek için karşılaştırılmışsınız ama çok net bir yüzleşme gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani iki tarafta aslında eteğindeki taşları dökmesi, netleşmesi, artık seçimini yapması ve bu seçimle beraber yeni bir başlangıç yapma arifesinde karşı taraf arkadaşlar. Yani bu zamana kadar size kararsızlıkla geldiyse, giden gelen bir enerjisi olduysa, böyle bir hayatınızda belirsizlik yarattıysa, ne size tam gel deyip ne de tam git dediyse, yani bazen de böyle oluyor ilişkiler, hep havada, yani tam kesinleşmiyor ya da ben bu kişiyle çıkıyor muyum çıkmıyor muyum, yani flört ediyor muyum etmiyor muyum, görüşüyoruz Özlem Hanım ama ben de bilmiyorum hani ilişki içerisinde miyim gibi, böyle bana hani özel açılımlar var, çok sorulan bir soru oluyor bu. Bakın netleşme var arkadaşlar ve bu netlikten sonra aslında bir yani yüzleşme, duyguların artık tamamen iki tarafta açığa vurup yeni bir başlangıç yapma arifesine gelmiş karşı taraf. Klimayı açacağım arkadaşlar, çok sıcak, inanılmaz. Biliyorsunuz ben Muğla'da yaşıyorum. Buralar artık inanılmaz yanıyor yani <laughs> ya, acayip. Ses olmasın diye kapatmışım ama tekrardan açtım şimdi. Evet, devam edelim. Bak bakalım kalbinde peki, kalbinde ne var? Yani nasıl bir peki gelecek? Evet. Evet, bir iletişim arkadaşlar ama bu iletişime geçme konusunda ya da size mesela bir özür dileme, bir af dileme konusunda biraz egosuyla çatıştığı bir dönem geçiriyor karşı taraf diyeceğim. Yani bakın zaten bir, ya ben hiç egoda çıkmayan bir açılım <laughs> görsem ama havada kalmış bir iletişim. Yani aranızda belki doğru iletişimi kuramadığınız için de belki bazı noktalarda anlaşamadınız ya da birbirinizi yanlış anlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın iletişime geçme konusunda karşı taraf bir egoya kapılmış. Yani giden taraf eğer karşı tarafsa dönerken de hani tükürdüğünü yalamak gibi olmasın açısından böyle düşüncelere kapılıyor olabilir arkadaşlar ve bu yüzden de biraz hani bu iletişimi kurmayı biraz geciktiriyor olabilir. Ama bakın ben bu iletişim kartını gördüğümde mutlaka çok yakın zamanda böyle bir haftalık, bir hafta 10 günlük bir zaman dilimi derim ben bunu gördüğümde. Bu egodan sıyrılıp zaten kurtulursa inşallah karşı tarafın, yani kalbinde böyle bir hani özür dilemek, af dilemek, iletişim kurmak, bir adım atmak var ama bu çok uzun vadede görmüyorum. Bu sefer daha böyle yakın bir haftalık 10 günlük bir enerji var diye hissediyorum. Ama beni dinleyen taraf enerjinizin karşı tarafa doğru geçtiğini bilin. Eğer siz onunla iletişim kurmuyorsanız o da bu konu hakkında aslında gerilmeye başlamış. Sizin değerinizi yavaş yavaş anlamaya başlayan bir karşı taraf var. Evet. Beni dinleyenler çok dua ediyorsunuz ya da çok fazla böyle ritüel yapıyor olabilirsiniz. Karşı tarafa enerji gönderiyor olabilirsiniz ama böyle bir sanki karşı tarafın bir duvarına çarpmışsınız. Yani ya da bir duvar örmüş size. Yani böyle nasıl diyeyim, bir sessizliğe kapılmış, önüne sanki bir blok koymuş, bir bariyer koymuş. Ama siz o tarafı çok fazla düşündüğünüz için de Bir türlü sanki istediğiniz iletişim ya da bu ilişki istediğiniz yöne doğru gidememiş arkadaşlar. Çok fazla bağlılık, çok fazla bağımlılık çalıştırmış olabilirsiniz. Lütfen evet dua edin, dua edin, ritüel yapın enerjilerinizi ama bekleme enerjisinden çıkın arkadaşlar. En büyük hani diyebileceğim şey bu. Evet, karşı taraf diyor ki bir şeyler için uzun soluklu olması için adım atmam gerekiyor. Artık bir şeyler hayatımızda netleşsin ve uzun soluklu olsun. Yani biz bir yolumuza, yönümüze bakalım. Ama aranızda bakın ya birbirinizle iletişim anlamında engellediniz ya da aranızda bir yol farkı olabilir ya da arkadaşlar bir hani böyle bir görünmez bir duvar örmüş karşı taraf size bu aralar. Ama beni dinleyenler odağınızı çok fazla karşı tarafa verdiyseniz lütfen bu odak noktasını bakın burada kart diyor ki kendinize çevirin. Yani bu odak noktanızı çevirirseniz karşı tarafın size gelişi ya da sizinle iletişime geçmesi daha kolay ve daha net olacak diyebilirim. Yani çok fazla bağımlılık çalıştırıyor beni dinleyen taraf. Yani birazcık böyle bir enerjiyi serbest bırakmanız lazım arkadaşlar. Çünkü havada kalmış bir belirsizlik var bu ilişki için, baktığım bu senaryo için böyle bir şey var. Ve aranızda çok basit bir şey yüzünden sanki konu askıya alınmış. Yani bakın burada bir ayrılık bile görmüyorum diyebilirim. Bazen de böyle oluyor. Özellikle bu dönem baktığım açılımlarda bile. Yani ayrılık yok ama bir iletişimsizlik, bir soğukluk, bir böyle negatiflik ya da bir agresiflik. Böyle bir şey genelde bazen de oluyor. Hani bu açılımda da bakın çok basit bir şeyden ilişki tıkanmış ve bir süredir gitmiyor sanki diyebilirim. Yani bir süredir dönüp dolaşıp konu aynı yere geliyor ya da bir kısır döngüye girmiş. Yani ilişkinin bir adım öteye gitmesi için aslında bakın şartlar uygun belki ama siz eyleme ya da karşı taraf bir eyleme geçemiyorsa ya da karşı tarafın eylemi sizi tam olarak tatmin etmiyorsa arkadaşlar evet ilişki bir bekleme, bir duraksama dönemine girmiş. Yani karşı taraf bakın böyle şöyle de söylemiş olabilir size. Ben ara vermek istiyorum. Hani bir ara verelim, bir bakalım. Hani bir ilişkimize bir bakalım. Yani ben belki düşünmek istiyorum deyip bir geri çekilmişlik de yaşatmış olabilir size. Ama aranızda çok ufak bir şeyden bir konu çıkmış. Yani çok ufak bir konudan konu büyümüş büyümüş buralara gelmiş olabilir arkadaşlar. Ya da çok basit bir şeyi o ya da siz karşı tarafa karşı büyütmüş olabilirsiniz. Baktığımda zaten enerji olarak arkadaşlar yani büyük bir şey yok. Arada başka, başka bir bağlantı da yok ama kişi sanki kendi kendine düşüncesel anlamda böyle bir <clears throat> bariyer kurmuş ilişkiyle ilgili. Ama bakın hiç çok da önemsiz, çok da gereksiz bir konu yüzünden aranız açılmış olabilir arkadaşlar. Evet. Çünkü hep biraz kendi tarafını düşünen ve bana bana gelsin, hep ben istiyorum, ben böyle istiyorum, böyle olsun, işte egomu tatmin etsin, beni sıkıştırmasın.
Ama ilişkiye de devam edelim gibi böyle, yani siz onu sanki bir şeylerle sıkıştırmışsınız ya da kısıtlamışsınız gibi bir şey hissetmiş bu kişi. Yani onu bir dar alana sıkıştırmışsınız ya da çok kısıtlamışsınız ya da çok kıskanmış olabilirsiniz ya da o böyle hissetmiş olabilir. Yani dediğim gibi ufak bir şeyi sanki büyütmüşsünüz aranızda arkadaşlar ve bu yüzden de hani ilişki bir tamamlanma evresine girmeden bir tıkanma, bir mola verme dönemine girmiş. Ama karşı taraf biraz sanki çok alma enerjisinde. Beni dinleyen taraf daha fazla karşı tarafa özverili davranmış, çok fazla onun için fedakarlık yapmış olabilir. İlişkiyi üstlenen, ilişkinin sorumluluğunu alan siz olmuş olabilirsiniz. Biraz sanki karşı taraf arkadaşlar daha bencil, daha açgözlü. Yani hep bana diyen bir kişi olabilir ama hep bana diyor, bir de sıkıştırılmak da istemiyor. Yani ben sorumluluk almayayım, sen beni sıkıştırma ama benim istediğim gibi yönetelim. Yani ilişki benim istediğim gibi gitsin diye böyle bir enerjide karşı tarafın enerjisi dediğim gibi ama çok basit bir şeyden sanki bu beraberlik, bu birliktelik birazcık sekteye uğramış diyeceğim. Evet. Çünkü merhametli davranmışsınız arkadaşlar. Karşı tarafa çok fazla verici olmuşsunuz. Bakın maddi ve manevi olarak. Yani onun çok arkasında durmuş olabilirsiniz. Çok fazla onun için fedakarlıklar yapmış olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bakın. Ay çok güzel kartlar gelmiş. Birbirini tamamlama. Evet, merhamete gelecek o da. Yani o da bir vicdan yapacak arkadaşlar. Aklınızdaki kişi zaten bugünün konusu yaptıklarından, yaşattıklarından pişman mı? Çok net. Çok net, evet. Yani burada diyor ki ben bir vicdana geleceğim. Geldim zaten, ben anlıyorum bu dönemde aslında yaptıklarımızı, sana yaşattıklarımı. Ama işte seçim yapamadım ya da hayatımı yönlendirmede doğru kararlar ya da doğru zamanda değildim. Ama bak ben teklifle geliyorum. Bir teklifle geliyorum diyor arkadaşlar. Teklif kartı çıkmış. Nişanlanma, düğün, dernek, birliktelik. Bakın çiçeklerle demek ki burada da zaten değnek dörtlüsü bir kutlamayı, bir mutluluğu, bir mutlu haberi, bir birleşmeyi gösterir. Aslında bakın yine evliliği de gösteren bir karttır. Buradaki demek ki teklif işte ya nişanlanma, yüzük takma gibi ciddiyete bağlanması ya da bir evlilikle artık teklif geliyor. Eğer ciddi bir adım bekliyorsanız karşı taraftan arkadaşlar, o bir böyle bir vicdana geldiğinde demek ki böyle bir durum yaşanacak. Teklif geliyor size ya, hiç merak etmeyin ama çok az daha, biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Demek ki bu yüzleşmenin gerçekleşmesi gerekiyor. Peki bu teklif geldiğinde diyelim, evet, siz birazcık şaşıracaksınız hiç beklemediğiniz bir zamanda. Çünkü karşı taraf belki siz ona ya da o size çok yıpratıcı sözler söylemiş. Şimdi beni dinlediğinizde yok ya Özlem Hanım öyle yapmaz o, çok fazla hani çok gergin biri ya da çok Duygularıyla değil de mantığıyla hareket eden biri gibi düşünüyor olabilirsiniz. Yani onu biraz sanki duygusal anlamdan kendinizden daha eksik görüyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bazen kişilerin harekete geçmesi için zaten bu ayrılığın, bu iletişimsizliğin yaşanması gerekir. Ben hep bunu söylerim. Yani buna inanıyorum çok. Bunu da o yüzden de bakın, ben artık zihnimle düşünmeye bırakacağım. Evet, sana çok zamanda çok gerildim. Karşılıklı birbirimize çok sürtüşmeler, böyle sözel o anlamda çok birbirinizi böyle yıpratmış olabilirsiniz. Ama evet, çok mantığıyla kararlar alan. Burada bir kılıç kralı var zaten. Bu aralarda da bir herkeste bir kılıç kralı, kılıç kraliçesi enerjisi. Bu bir hava burcu kartıdır aslında arkadaşlar. İkizler, terazi ya da kova burcu. Ama mesela ben şimdi ikizler burcum, evet, kılıç kraliçesi biraz daha böyle mesela mantık tarafıdır. Daha eril tarafı yüksek bir kadındır. Hava burcu enerjisinde olabilirsiniz. Beni dinleyenler ya da karşı taraf. Ama bakın karşı tarafın enerjisi de bir kılıç kralıysa eğer, böyle gergin, sanki laf sokmaya hazır ya da sizin her lafınızın altına bir kulp bulmaya çalışan, yani böyle biraz gergin, agresif bir enerjidir. Ya hava burcu biraz zaten böyle şeydir, daha havaidir. Evet, ağzı çok iyi laf yapar ama aynı zamanda da biraz gergin bir enerjideyiz, kabul edelim yani. Ben kabul ediyorum, ikizlerim ben, ay burcum da kova, iki taraftan bir şey vuruyor beni hava burcu mesela. O yüzden ben mesela çok agresifim, böyle bir, ben çok sinirlendiğim zaman böyle bir yel eser geçer gibi. 2 dakika sonra geçer ama o yel eserken bana güzel <laughs> esiyorlar. O yüzden sakin olmamız gereken bir devredeyiz. Temmuz'un sonuna kadar da, ilk ayın 10'una kadar çok büyük bir ağır bir enerji var havada, gökyüzünde astrolojik olarak. Ama ay sonuna kadar da yine böyle bir tutum var. Ama bugün çok güzel bir gün, 5-6 Temmuz arası arkadaşlar. Lütfen dilek kapılarımız açıkken dilek dileyin. Olacağını olmayacağını düşünmeden dileyin arkadaşlar. Neyin ne zaman nasıl olacağını biz bilemeyiz. Yukarıda bizde de bizden öte bir sistem var. O yüzden ben buna çok inanıyorum. Olmayacak şeyler oluyor. Olacak şeyler bazen %100 olur dediğin şeyler olmuyor. O yüzden biraz akışa bırakmak lazım. Ama bu gergin enerjiden çıkın lütfen. Karşı taraf bakın mantığıyla değil artık duygularıyla düşünme zamanı geldiğinde size teklif edecek. Ama bu teklifin çok uzak bir zamanda olduğunu düşünmüyorum. İletişim için bakın bir hafta 10 günlük bir süreç olduğunu düşünüyorum. Umarım beni bugün doğru kişiler dinlemiştir. Doğru yere gider anlattıklarımda. Enerji çok güzel, ben bozmak istemiyorum. Evet, biraz agresiflik var. Bir yüzleşme gerçekleşmesi gerekiyor bu ilişki için ama karşı taraf bir seçim döneminde ama bakın kalbi ağır basıyor. Yani mantık mı kalp mi, mantık mı kalp mi? Çünkü fiziksel olarak da bir çekim var. Bunu yakalamak zaten ilişkilerde çok zordur. Yani evet, herkes birbirini belki sevebilir ya da hoşlanabilir ama aynı frekansta olmak çok zordur. Yani işte bazen de bu dengesizlikler yüzünden ilişkiler bozuyor. Frekanslar karışıyor. Yani bir taraf bir tarafa çok daha değer vermeye başladığı an enerji değişiyor. İki tarafta yani o ölçüyü tutturmak zorunda diyebilirim. Yani hem eril hem dişil açısından arkadaşlar ben bu teklifi ve vicdanen artık bir rahatsızlık duyarak yapacağı bu teklifi kişinin alıp kabul ediyorum. Bunların hepsini kaldıracağım ve sonra da bir dilek tutturacağım arkadaşlar size. Şimdi şöyle kaldıralım kartları. Masaya dokunmaya da korkuyorum.
Böyle masa bir sallanıyor. Evet, bakın zaten burada teklif dedim ya, burada da ilk açılan kart resmiyet, bir resmi bir şey var. Yani ya beklediği bir haber var resmiyette, bunu size bu teklifi yapması için, yapabilmesi için ya da bir evrak, bir konuyla ilgili bir, yani bu bakın iş hayatıysa bir tayin bile olabilir ya da bir para konusunun resmiyete dökülmesi de olabilir. Mesela bir kredi çekecektir, belki ondan sonra hayatında birçok şey tamamlayacak, toparlayacak olabilir. Ama bir tane de son olarak bir kart çekeceğim. Kartları karıştırmayayım. Aynı enerjide olsun. Bakalım. Evet. Ay, demin de söylemiştim. Bir yüzleşme var karşılıklı olarak ve buradan sonra diyor ki bu yüzleşmeden sonra, bu girişimden sonra zafer Allah'ın izniyle beni dinleyenler tarafından olsun. Bakın zafer dilek kartlarından da yani birli bir zaman diyor burada. Ben de bir haftalık 10 günlük bir süreç diyorum bu iletişim yoksa eğer aranızda iletişim için. İnşallah da bakın bu yüzleşme gerçekleştikten sonra böyle yani karşı taraf daha çok girişimci olacak demek ki karşı taraftan bir adım gelecek ve zaferle sonuçlanacak arkadaşlar. Beklediğiniz hangi konu varsa inşallah da böyle olsun. Ben alıp kabul ediyorum, sizin adınıza iki elimde koyayım, enerjim tam olsun. Aldım, kabul ettim sizin adınıza arkadaşlar. Umarım böyle olur. Tüm dilekleriniz gerçekleşsin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özel açılımlar için arkadaşlar WhatsApp numaramdan bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Ama lütfen aramayın. Sadece yazılı olarak randevu alıyoruz. Ancak ondan sonra randevudan sonra arkadaşlar hani karşılıklı bir görüşme sağlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.